Ben de sağda dur. Montunu giy.
Meşhur Tırta Empul Tapınağı'na geldim. İçeriye giriş yaklaşık kişi başı 3 dolar turistler için. Onlar için bir tık daha uygun. Ama turistler için 3 dolar. Otelden buraya bir 40 dakikadır motor sürüyorum. Değişik yerlerden geçtim. Güzel köylerden geçtik. Şimdi içeriye giriyorum ve ne var ne yok bakıyoruz. Tırta Empul Tapınağı, Endonezya, Bali. Tapınağın girişindeki bu devasa ağaç, bence en kutsal olan şey bu ağaç burada. O kadar büyük ki inanılmaz. Ağacın üstünde ikinci bir yaşam formu oluşmuş durumda. Gerçekten devasa bir ağaç. Bunu ellememişler ve tapınağı gezmeye devam ediyoruz. Şimdi bu dayımız buraya girişte peştemal gibi bir şey verdi. Bizim hamam peştemalleri gibi. Herkes bunu takmak zorunda. Buradan devam ediyoruz.
Ekvatorun üstündeki devasa ağaçlardan biri tapınağın içinde. Köklerini görüyorsunuz, yani doku oluşturmuş resmen. Yıllar içerisinde bu hale gelmiş.
Ha, bunlardan giymek zorundayız.
Yeah, I hope you because I'm here and yeah.
Like a donation.
It's my son, yeah. It's my son. Maybe I.
Burada da yoga yapan Avrupalıları görüyorsunuz. Bunların hiçbiri buranın insanı değil ama burada yoga yapmak için tütsü yakıp orada bir tür manevi bir ruh hissetmeye çalışıyorlar. Her yerde tanrılara sunulan yiyecekler. İçine bir tık daha para koyuyorlar. İşte kutsal su tapınağı.
Rafet.
Hı.
Ben gireyim sen girme.
Nasıl?
Ben gireyim sen girme. Ben de girmek istiyorum.
Gir. Ben niye girmeyeyim?
Sen böyle mi gireceksin?
Hello.
Ben şu yeşilleri giyeceğim.
Giy. Biraz önce girişte kiraya verdiği bu peştemali bununla havuza girmemize izin vermedi. Sarung denilen şu yeşili tekrardan kiralamamızı istiyor. Öbür türlü dine aykırı dedi, izin vermedi. Şimdi onu kiraladık. Bu şekilde havuza girmeye çalışacağız.
Hadi.
Kutsal Su Tapınağı'na geldik. Bütün prosedürleri yerine getirdim. Şimdi Allah nasip ederse kutsal havuza gireceğiz. İçinde koylar var. Birazdan şurada devasa boyutta bir koyu var. Onu da çekip sizlere göstereceğim.
Inside, and then gargle your mouth
Thank you. Şimdi Kutsal Su Tapınağı'na giriyorum. Burası bir su kaynağı aslında. Kutsal Su Tapınağı'nda ritüelleri yerine getirmeye devam ediyoruz. Ben de buraya burada oluklar akıyor sıra sıra. İnsanlar var. Boş olan birine geçip hemen yıkanmaya başlamıştım. Meğerse işleyiş böyle değilmiş. Belli bir prosedür var. Birinci olukta yıkandıktan sonra ikinci oluğa, ikinci oluktan üçüncü oluğa bu şekilde yapılması gerekiyor. Aksi takdirde rahip geldi, müdahale etti bana. Ben 8. oluğa geçip başlamıştım. İş öyle yürümüyormuş. Buraya geldiğiniz zaman bilginiz olsun. Önce en soldaki birinci oluk, sonra ikinci oluk, sonra üçüncü oluk böyle gidiyor. Her yıkanmada kötülüklerden arındıklarını varsayıyorlar. Hindu inancı bu şekilde. Ve dünyanın her yerinden turistler de geliyor. Turistler için çok bir önemi yok bu ritüellerin ama buranın yerel halkı ve Hindular için, bak mesela şurada Hindistan'dan gelen bir aile var. Onların inançları da aynı. Onlar için bu çok önemli.
Kutsal su tapınağının çıkışında böyle ilginç bir meyve ağacı gördüm. Her bir meyvesi karpuz gibi var. Çok büyük. Ama bu ne ağacıdır? Bu meyveler ne meyvesidir? Hiçbir bilgim yok. Ama Hindistan cevizi değil bunlar. Yani bu ağaç da Hindistan cevizi ağacı değil zaten. İnanın bu meyve hakkında hiçbir bilgim yok. Ama çok çok büyük. Yani meyveler yaklaşık her bir meyve 4 kilo 5 kilo ağırlığında var. Yani şöyle göstereyim bakın. Elimden ne kadar büyük olduğunu buradan görebilirsiniz.